Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz AutoCAD iki bin on üç Navigation Bar özelliğini işleyeceğiz. Navigation Bar özelliği sağ tarafta bulunan çalışmalarımızda üzerinde gezinti halinde bulunduğum menümdür. Bu menümde yer alan komutlar sık kullandığım komutların sıralanmış halidir. Örneğin pan komutu, e, buradan zoom komutu, altında bulunan ok işaretine tıklandığı zaman da ekstra komutları, zoom komutu, alt komutları listeletmektedir. Altında bulunan orbit komutu döndürme komutudur. Hemen altına e, tıklayarak diğer alt orbit komutlarını gerçekleştirebilirsiniz. Orbit komutu üç boyut aracından bir tanesidir. iki boyutta da kullanabilirsiniz. Alt tarafta bulunansa Show Monitor özelliğidir. Üst tarafta da bulunan Full Navigation Wheel bölümüdür. Alt tarafa tıkladığınız zaman bunun e, çeşitlerini, alt özelliklerini inceleyebilirsiniz. Navigasyon barı göstermek için ve kaybetmek için birçok yer seçeneği vardır. Öncelikle üzerine tıkladığınız zaman görmüş olduğunuz gibi close, yani kapat anlamına geliyor. Buna tıklandığı zaman kapatabilirsiniz. Böyle tıklıyorum, kapanıyor. Komut satırıma bir olarak ifade ediliyor. E, navigasyon barımı göstermem için View menüsüne tıklıyorum. Ardından display diyorum. Ardından navigasyon bar üzerine gelip tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradan e, kullanımını gerçekleştirebilirsiniz. Görüntüyü sağlayabilirsiniz. Altta bulunan ok ise e, üzerine bulunan komutların e, gösterilmesini sağlıyor. Örneğin işte pan komutu üzeri seçiliyken ben kaldırdığım zaman pan komutunu gösterme anlamına geliyor. Eğer pan komutunu üzerine seçersem gösterecektir. Altına bunu tekrar tıklıyorum ve e, Docking Points diyor. Buradan yerleşkesini seçiyor. Mesela alt taraf sağ diyor. Pardon, sol diyor. Buradan tekrar Docking Options diyorum. E, alt ve sağ diyor. Bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz yerleşkesini. Üst ve buradan sağ diyorum ve seçiyorum. Bu şekilde de hareket ettirebilirsiniz navigasyon barını. Navigasyon barının komut satırına nav bar yazarak enter diyorum. Ve karşıma on off ifadeleri geliyor. Görmüş olduğunuz gibi iki seçenek geliyor. Ben eğer on dersem açık göster anlamına geliyor. Eğer off dersem kapat anlamına, gösterme anlamına geliyor.
Off diyorum. Görmüş olduğunuz gibi kapatmıştır. Tekrar enter diyorum. On yazıyorum komut satırına ve enter diyorum. Gösteriyor. Kapatmak için de tekrar enter diyorum. Komutumu tekrar alıyorum. Off yazıyorum. Enter diyorum. Kapatıyorum. Tekrar enter deyip komutumu tekrar alıp on yazıp enter diyorum. Navigation bar özelliğimi bu şekilde de kullanmış oluyorum. Navigation bar özelliği bu şekilde arkadaşlar. Çalışmanıza başarılar dilerim.